Gece insan için yalnız uyku zamanı değildir. Kalbin Hakk'a en yakın olduğu demdir. Çünkü gündüz kalp dağılır, kelam ile, iş ile, halk ile dolup taşar. Lakin gece her şey susar. Ve işte o sükunet içinde kalp kendi sadasını işitmeye başlar. Geylani der ki, geceyle arası olmayanın kalbi nurlanmaz. Bu söz basit bir tavsiye değil, bir sırdır. Çünkü seher vaktinde kalbin aynası silinir. Gündüz boyunca tozlanan ruh o vakitte parlatılır ve o parıltı sabaha dek kalbi taşır. Peki neden gece, neden bilhassa seher vakti? Çünkü o demde dünya uykuya dalmıştır. Dış alem suskundur, gürültü dinmiştir. Ve insan ilk kez kendi iç yalnızlığıyla yüzleşir. İşte o halette kalbin yönü zahir olur. Sen hakikaten kimi istiyorsun? Neyi murad ediyorsun? Kiminle kelam etmek arzusundasın? Geylani'ye göre gece kalkıp hakla buluşan bir kalp gündüz hiçbir rüzgarla sarsılmaz. Zira o kalp kökünü geceden alır. Sabahın ilk şuayla o kalpte bir nur doğar ve o nur insanın bütün haline sirayet eder. Seher vaktinde edilen bir dua, gündüz edilen bin duadan eftaldir. Çünkü o vakitte ne riya vardır, ne gösteriş, ne de şahitlik. Sadece sen ve Rabbin ve onunla baş başa olmak kalbin en saf halidir. Geylani buyurur ki, geceyi hak için ihya eden, gündüzü insan için tenvir eder. Yani gecede kalbini ona açan kimse sabah olduğunda başkalarının zulmetine de nur taşır sıfır. Bir, çünkü kalbi dolmuştur. Dolu kalp, boş kalplere feyz taşır. Gece ibadeti yalnız ferdi bir arınma değil, cemiyete sirayet eden bir rahmettir. Senin birine sabırla muamele etmen, affetmen, merhamet göstermen hep gece kazanılan nurun eseridir. Fakat insanın en ziyade zorlandığı vakitte gecedir. Çünkü nefis uyumak ister, beden dinlenmeyi arzular ve şeytan fısıldar. Yarın kalkarsın, yorgunsun zaten. Hak seni duyar. Lakin Geylani bu noktada şiddet konuşur. Allah seni duyar ama sen onu duyamazsın. Seher vakti uyanmayan kalp, gündüz işitme kudretini kaybeder. Bu işitme kulakla değil, kalple olur ve kalbi işiten kimse, gündüzün keşmekeşinde bile ilahi işaretleri fark eder. Geceyi kaçıran kalp ise gündüzün hengamesinde kaybolur. Seher vakti aynı zamanda bir teslimiyet imtihanıdır. Çünkü uykudan feragat etmek en tatlı ihtiyacını hak için terk etmektir. Ve o terk edişin mükafatı kalbe inen bir nurdur. Mevlana şöyle beyan eder. Gece kalk ki kalbin gündüz ayakta kalsın. Çünkü gece uyanmayan kalbin gündüzü uyur. Bu söz Geylani'nin öğretileriyle birleşir. Zira ikisi de bilir ki gece kalkmayan kalp dünya karşısında zayıf düşer. Lakin gece Hakk'a yaslanan kalp gündüz halka merhametle yaklaşır. Seher vakti kalbin içine açılan gizli bir baptır. O kapıdan sadece cesaret eden girer. Çünkü bedene ağır gelir, 0, 1. Ama kalbe hafiflik bahşeder. Uykusunu terk eden, yükünü terk eder. O yükten arınan kalp artık daha serbest bir şekilde Hakk'a yönelir. İşte bu sebeple gece tasavvuf yolunda bir mihenk taşıdır. Kalbin hakiki sadakati orada tezahür eder. Gündüz söylenen her kelam gece ispat edilir. Seher vakti kalbin vefasını Allah'a arz ettiği andır. Lakin geceyle ülfet kurmak niyetle başlar. Bir anda büyük ibadet gerekmez. Küçücük bir uyanış bile kalbe çok şey katar. Zira mesele saatlerce kıyamda durmak değil, bir an kalbini Hakk'a açmaktır. Geylani der ki, gece bir nefeslik Allah için uyandıysan, o nefes gündüzünü aydınlatır. Yani mesele miktar değil, niyettir. Bir nefes, bir gözyaşı, bir tesbih, hepsi geceyi kalbe nur eden işarettir. Geceyle ülfet kuran kalp, gündüzün fırtınalarına sabırla direnir. Çünkü gece kalbin köklerini derinleştirir. Kökü derin olan ağaç, hangi rüzgar eserse essin, devrilmez. Geylani bu yüzden seheri kalbin kökü diye anar. Çünkü kalp orada takviye bulur ve kuvvetlenen kalp gündüz dağılmaz. Ama bu kudret gözle görülmez. O bir sırdır. Çünkü ilahi rahmet seher vaktinde gizli iner. Kalkıp arayan, duyan, yönelen o rahmete nail olur. Uyuyan ise o inişi fark etmez. Gözleri kapalı olana ışık doğsa da fayda etmez. Çünkü ışığı görmek için göz açık olmalıdır. Rahmeti idrak etmek için de kalp uyanık olmalıdır. 0. 1. Geylani der ki, seher vaktinde Allah'ın rahmeti deniz gibi yayılır. O anda uyanık olan içine dalar. Uyuyan ise kıyıda kalır. Bu teşbih gece ibadetinin ruhunu izah eder. Çünkü seher vakti sıradan bir zaman değil. Hakk'ın kuluna hususi nazar ettiği andır ve bu demde uyanık olan sadece ibadet etmiş olmaz. Bir davete icabet etmiş olur. O davetin ismi rahmettir. Seher vaktinde kalp açıldığında insan başka hiçbir yerde bulamadığı huzurla dolar. Çünkü o huzur ne kalabalıkta, ne kelamda, ne işte bulunur. Sadece o sessizlikte, o iç derinliğinde mevcuttur. Mevlana der ki, gece Allah'ın sevgililerle fısıldaştığı vakittir. Sen uyursan o sır fısıldanır ama sen işitmezsin. Bu sebeple gece kalkmak yalnız ibadet değil, aşkın kendisidir. Sevdiğine yönelmek, uykudan geçip sevgiden geçmemektir ve o fedakarlık kalpte iz bırakır. Geylani seherin bu sırlarını anlatırken bir ihtarda yapar. Gece kalkıp ibadet eden sabah kendini üstün görürse geceyi zayi etmiştir. Çünkü gece ibadetinin meyvesi kibir değil, tevazudur. Seni Allah'a yaklaştırıyorsa halka karşı tekebbür etmezsin. Bilakis sabah olduğunda daha merhametli, daha latif, daha anlayışlı olursun. Çünkü gece kalbini yumuşatmıştır. Sabah kalktığında hala sertsen bil ki o gece yalnız uykusuz kalmışsındır. Hakka açılmamışsındır. Zira asıl ibadet bedenin değil, 0. 1. Kalbin uyanmasıdır. Geceleri uykusuz kalmak başlı başına fazilet değildir. O uykusuzluk kalbe nur taşımıyorsa sadece yorgunluk olur. Ama bir anlık gözyaşı, bir nefeslik yöneliş, kalbi değiştiren hakiki işarettir. Geylani'nin talebelerine söylediği şu kelam bu sırrı açar. Gece ibadeti gözle değil gönülle olur. Göz açık olsa da gönül kapalıysa Hakk'a yöneliş olmaz. Bu yüzden mesele uykuyu terk değil, kalbi açmaktır. Ve bu açılış insana öyle bir huzur verir ki gündüz boyunca o huzurla yaşar. Bir söze öfke duymaz. Bir haksızlıkta sabrını kaybetmez. Bir nimete nankörlük etmez. Çünkü kalbi gece nuruyla dolmuştur. Seher vakti kazanılan bu nur sadece kişiye değil, etrafına da yayılır. Çünkü kalp içindeki ışığı gizleyemez. O bakışa, söze, davranışa siner ve farkına varmadan başkalarının karanlığına da dokunursun. İşte bu yüzden geceyle dost olmak yalnız bir hal değil, toplumsal bir rahmettir. Senin sabrın bir başkasını korur. Affın birine sirayet eder. Merhametin bir yarayı sarar. Ve bütün bu feyzin menşei gece kazanılan nurdur. Lakin bu nurun muhafazası da elzemdir. Çünkü gündüz geceyi çabuk bozar. Öfke, gurur, acelecilik, tamah, bunlar geceyi gölgelendirir. Bu yüzden Geylani der ki, seher vakti nur kazandınsa onu gündüz sadakayla koru. Yani iyilik yap, sıfır. Bir, merhamet göster. Hakkını helal et. Çünkü iyilik gece nurunu gündüze taşır. Böylece gece kazanılan rahmet gündüzde meyve verir. Geceyle dostluk bir alışkanlık değil, bir hale dönüşmelidir. Çünkü alışkanlık zamanla unutulur. Fakat hal insanın içini sarar. Kalp hale dönüştüğünde artık gece bir vakit değil, bir iklim olur. Geylani bu iklime seher yurdu der. Orası kalbin kendine geldiği diyardır. O yurt içinde kalbin lisanı çözülür. Seyrin sırrı devamlılıktır. Bir gece kalkıp sonra bırakmak kalpte iz bırakır ama kök salmaz. Oysa her gece az da olsa tekrarlanırsa kalpte bir ihtiyaç doğar. Kalp Allahsız geceyi eksik hisseder. İşte bu eksiklik en güzel eksikliktir. Çünkü seni daima Hakk'a çeker. Geylani der ki, seher kalbi Allah'a açan anahtardır. O anahtar çevrilmezse pas tutar. O pas insanın iç kararmasıdır. Gündüzün telaşı, kelamlar, hesaplar, münakaşalar kalbe gölge düşürür.